Sevgili çölyaklılar, unsuz ve şekersiz bir helva yapıyoruz. Bir su bardağı nohutu bir gün önceden ıslatın, haşlayın ve zarlarını çıkarıp rondoda hamur gibi çekin. Yarım su bardağı ceviz ekleyin. Bir kaşık tahin, benimki taban kısmı olduğu için koyu, tabi siz öyle yapmayın, daha ağır baskın oldu. Sevenler için fark etmez. Yarım çay bardağı bal ekledik. Tepsiye serip dilimledik. yüz yetmiş beş derecede on beş dakikada kızardı. Dağıldığı için yeniden topluyoruz. Rondoda çekiyoruz. Biraz daha bal ekledik. Tatlı isterseniz tabii ki güzelce yerleştirdik kabına. Ertesi gün ters çevirdik. Buzdolabından çıkartıp dilimledik. Nefis, lezzetli, besleyici bir helvamız oldu. Afiyet şifa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.